AmerikaArtı kanalına, Amerika gündemine hoş geldiniz sevgili izleyenler. Furkan, sen de hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Enteresan bir haftaya başladık. Aslında sakin bir haftaydı ama bugün gelen haberler e, Trump'ın tekrardan aynı hafta içerisinde iki kez fikir değiştirdiğini gösteriyor. Zelenski ile bir Oval Ofis'te toplantı yapmıştı ve bir hayal kırıklığı, bağırışmalar, hatta küfürleşmelerin olduğunu söylemişlerdi. Ve tekrardan Trump'ın Putin'le görüşme yaptığı ve Putin'le yaptığı görüşme sonrasında Zelenski'yi e, bir şekilde barışa zorla ikna etmeye çalıştığını duymuştuk. Ama bugün Trump'ın açıkladığı yaptırımlara baktığımızda ve açıklamalara baktığımızda aynı şeyi artık Putin'e de yapmaya başladığını görüyoruz. Ayrıntıları senden alalım. Yaptırımlar var. Neler oluyor Rusya-Ukrayna cephesinde?
Evet, e, şimdi olayların sıralamasına baktığımızda aslında şöyle gelişti. Öncelikle e, Trump dedi ki Putin anlaşmaya niyeti yok herhalde. Ben o yüzden bu Tomahawk füzeleri, yani bu çok uzun menzilli füzeleri galiba vereceğim dedi Ukrayna'ya. Daha sonra e, Putin hemen Trump'la bir telefon görüşmesi yaptı. Duyduğumuz kadarıyla telefon görüşmesinde de demiş ki Trump'a e, lütfen böyle bir şey yapmayın. Çünkü bu iliş bu, bugüne kadar zorla bir yere getirdiğimiz ilişkilerin tamamen çökmesine sebep olacak. Bunu dedikten sonra Zelenski geldi e, Trump'la görüşmeye. Çok kavgalı olmasa da gene biraz sert bir görüşme geçtiği söyleniyor. Ancak sonuçta e, Trump şimdilik Tomahawk'ları vermeyeceğim dedi. Yani biraz daha dediğin gibi e, barışa zorlamaya çalışıyor Zelenski'yi. Hani burada benim anladığım kadarıyla Putin yine bir Trump üzerinde etki oluşturabilmiş. Biraz daha zaman kazanmaya çalışıyor çünkü Putin bildiğin kadarıyla. Ancak e, Trump artık daha da çabuk şeyin farkına varıyor. Yani Trump beni şey Putin beni oyalıyor. Bunun farkına vardığı için de e, bugün dediğin gibi işte Perşembe günü hemen iki tane büyük e, Rus e, petrol üreticisi firmaya e, yaptırımlar uygulandı. E, tabii hemen bir açıklama geldi. Bu yaptırımlar işte Putin dedi ki bu yaptırımlar ciddi ama e, bizi yani çok derinden sarsacak şeyler değil dedi. E, Zaten Amerika'da da konuşulan şu anda şu. Bu yaptırımlar yeterli olmaz. Yani burada aslında ileri gidilmesi, adım atılması gereken yer Rusya'nın Dünya Bankası'nda bulunan rezervleri. Ee, biliyorsun Dünya Bankası New York'ta ve Rusya'nın orada bir sürü rezervi var. Altınlar vesaire.
Yani bunlara şimdilik bloka konulması aslında o zaman belki bir e, Putin'e ciddi bir e, darbe vurabilir. Ama şimdilik Trump biraz daha böyle adım adım yükseltiyor. Yani birden böyle vitesi hemen yükseltmiyor. E, bekleyip göreceğiz. Yani Putin ne kadar böyle daha devam edebilir? Kimisi iki bin yirmi altı diyor. E, iki bin yirmi altı sonuna kadar ama e, şimdilik Putin bence yapabileceği her şeyi yapıyor. Yani Trump'tan vakit kazanmak için yapabileceği her şeyi yapıyor.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Ukrayna'nın istediği silahların finansmanı ile ilgili bir tartışma var. Eskiden Amerika bunları veriyordu. Şimdi farklı bir dolambaçlı yol izleniyor. Avrupa Birliği'nin önemli ülkeleri bunları Amerika'dan satın alıp daha sonra Ukrayna'ya veriyor. Ancak Avrupa'nın istediği bu rezervlerin, dondurulmuş rezervlerin e, bir şekilde el konularak Ukrayna'nın ihtiyacı olan silahların finansmanında kullanılması isteniyor. Ancak henüz Amerika buna yanaşmış değil dediğim gibi. Bu noktada e, Trump'ın Putin'le olan muhabbeti, ilişkisi tabii ki önemli bir noktaya geliyor. Ama anladığım kadarıyla Trump her iki tarafa da kızarak, her iki tarafı da olabildiğince zorlayarak barış masasına ikna etmeye çalışıyor. Gerçekten buna efor sarf ediyor diyebiliriz. Buradan e, başka bir tartışmaya geçmek istiyorum seninle. Şimdi bu Trump'la Putin'in yüz yüze görüşmesi Macaristan'da yapılacaktı biliyorsun. Ee, öncelikle bununla ilgili bir magazin haber vereyim. Ee, Amerika'da tanınan bir gazeteci Amerika'daki e, Beyaz Saray sözcüsüne Macaristanlı konusunda kim karar verdi diye soruyor mesajla. Daha sonra e, sözcü de annen karar verdi diyor. Şimdi bu daha sonra bir başka görüşmede yine annen karar verdi diye bir başka e, basın sözcüsüne cevap olarak yine veriliyor. Bu annen karar verdi Amerika'da nasıl bir cümle bir kere? Ee, bizim Türkiye'de çok ofansif algılanır. İkincisi e, anladığım kadarıyla polarizasyon diyorduk. Artık e, Beyaz Saray'da kesinlikle medyayı kategorize etmiş, polarize etmiş diyebilir miyiz?
Evet, e, ilk olarak o söylediğin tabir, evet, biraz Amerika'da da biraz ağır bir tabir yerine geçiyor. Tabii bizde biraz daha aile önemli ama Amerika'da da nispeten yine yani böyle e, hani aileyin içine sokulduğu e, laflar çok iyi algılanmıyor. Yani burada hani direkt zaten İngilizce'de çok kullanılan bir şey vardır. Hani birisine böyle cevap vermek istemezsen veya işte bunu kim yaptı dersen e, hani işte your mother <laughs> deyip hani git annene babana sor gibisinden bir şey söylenebiliyor. O yüzden çok kullanmamak lazım. Çok sinirli değilseniz. Ee, Şimdi polarizasyon açısından şöyle söyleyeyim. Amerika'da zaten medyada bir polarizasyon var. Çünkü Amerika'da medya kuruluşları, yani hemen hemen hiçbir medya kuruluşu halkın tamamına hitap etmeye çalışmıyor. Eskiden biraz öyleydi. Yani bütün e, daha genele hitap etmeye çalışan bir e, tavır izliyordu medya kuruluşları. Çünkü zamanında sadece üç beş tane kuruluş vardı. İşte A B C, C B S, N B C gibi. Ancak günümüzde böyle çok fazla şey ortaya çıktı. Yani sadece belli bir kesime hitap eden, işte sadece cumhuriyetçilere, sadece demokratlara. Bu da neyi sağlıyor aslında? Bizim iste- istemediğimiz bir şey sağlıyor. O da şu, e, insanlar kendi yankı odalarında sadece duymak istedikleri şeyleri duyuyorlar. Ve bundan dolayı da bu medya kuruluşları aslında popülerliğini arttırıyor. E, ve gene istemediğimiz bir sonuç olarak e, bu iki farklı taraf birbirisi, birbiriyle artık eskisi kadar konuşmuyor. Bunun en büyük örneklerinden biri dediğin gibi basın toplantıları. Şimdi basın toplantısı Amerika'da önemlidir. Çünkü başkanın basın toplantısı yani Eisenhower'dan beri, bin dokuz yüz altmışlardan beri, hatta ellilerden beri düzenli olarak yapılır. Ve bir şeydir artık, yani bir gelenektir. E, haftada bir veya birkaç haftada birkaç gün çıkar basın sözcüsü, Beyaz Saray basın sözcüsü. İşte der ki bugün başkan şunları şunları yapacak. Ondan sonra sorular alır, cevap verir ve biter. Trump döneminde ama şunu gördük. Birincisi bu düzenli basın toplantıları sarkıtılıyor, aksatılıyor. Yeri geldiğinde yapılmıyor. E, ikincisi de e, bu yapılan toplantılarda yani daha böyle bir e, soru soranın üstüne gidiliyor. Yani soru soranı direkt sen işte e, taraflısın, sen o yüzden ona göre soru soruyorsun gibi bir suçlamada bulunuyor. Şimdi şöyle bir değiş, ilginç bir ilişki vardır medya ile yönetim arasında. Yani şimdi medya yönetime biraz muhtaçtır. Çünkü e, yönetim ona e, bir şey açıklamazsa medya neyi duyuracak? Yani medyanın eline de malzeme lazım. Şimdi bu bir. O yüzden medya çok üstüne gitmek istemez. İkincisi de yönetim de medyaya biraz muhtaç. Çünkü duyurmak isteyecekleri şeyleri başka nasıl duyursunlar medyanın dışında? Bu hassas denge içerisinde bazen böyle işte kırık, yani böyle bir fay hattının böyle çatladığını falan görüyoruz. Trump döneminde bunu çok gördük. Ee, gene bir örnek daha vereyim. Onunla bu meseleyi kapatayım. Şimdi bu basın toplantısının yapıldığı yer sınırlı, ufak bir oda. Ve buraya sadece işte yirmi otuz tane farklı medya kuruluşundan insan davet ediliyor. Ee, normalde işte burada biraz daha şeye önem verilirdi Trump'a kadar. Hangi medya kuruluşları en fazla insana ulaşıyor? Ama Trump zamanında gördük ki biraz daha Trump şey yapmaya başladı. Yani kendi hoşuna giden kuruluşlara çağırmaya başladı. Çok böyle hani aşırı sağcı mesela olan, e, çoğu kişinin izlemediği, sevmediği yerleri çağırmaya başladı. Hatta bazı YouTuber'lar falan çağrılmaya başlandı. E, o yüzden burada böyle bir değişik bir e, dönüşüm görüyoruz. Hani biraz bu gelenekten aslında çıkan bir şey. Bu polarizasyonun getirdiği de bir şey bence. O konuda da hak veriyorum sana.
Şimdi o zaman soruya dönelim. Macaristan'daki buluşma iptal edildi diyebiliriz. Çünkü Trump bugün dedi ki Putin'in anlaşmaya niyeti yoksa görüşmemizin de bir mantığı yok, görüşmeyeceğiz gibisine getirdi. Ee, yaptırımlarla birlikte, evet, yaptırımlar Amerika tarafından karar veriliyor ve uygulanıyor ve dünyanın geri kalanı eğer istisna bazı ülkelere izin vermiyorsa, ki Türkiye mesela böyle istisnai bir ülkede, ülkeydi daha önceki yaptırımlarla ilgili. Ee, bütün dünya sonuçlarına katlanıyor diğer taraftan da. Ve e, petrol fiyatları yüzde beşin üzerinde arttı. Bu, bu artışın devam edeceği öngörülüyor. Ee, şimdi Çin'in bu yaptırımlardan etkilendiği gibi bir açıklama geldi. Çin dedi ki e, Avrupa Birliği ve Amerika e, Rusya için yaptığı yaptırımların içerisinde bizi de ekledi. Bizim bu savaşın hiçbir zaman bir tarafı olmadık. Hiçbir zaman Rusya'ya silah satmadık. Ama bunu da bir fırsat bilip işte e, Rusya'nın özellikle bu gölge filo dediği filoya ilişkin yapmış olduğu yatırım yaptırım listesinde Çinli firmalarda olduğunu söyledi. Asya tarafına baktığımızda Çin'le Rusya'nın ve Amerika'nın tarafında bu hafta neler oldu?
Evet, şimdi Çin'in aslında burada hani tarafsızız demesi tamamen yani e, kameralara söylenen şey. Burada Çin yani tabii ki de taraflı. E, Rusya'yı aslında biraz daha destekliyor. Çünkü Rusya'dan gördüğü örnekle kendisinde aslında bir plan da yapıyor. Yani Tayvan konusunda hep bunu konuşuyoruz zaten. E, hani nasıl Rusya Ukrayna'ya saldırdı, ben de acaba Tayvan üzerinde böyle bir zaten hak iddia ediyor, bir girişimde bulunabilir miyim diye düşünüyor. Şimdi e, diğer açıdan da dediğin gibi e, Çin ve Hindistan da bunu yapıyor aslında. Çin ve Hindistan Avrupa'nın almadığı ve işte Amerika'nın almadığı Rusya gazının, petrolünü ucuza alıyor. Aslında yani buradan çıkarları çok fazla. E, bu sebepten dolayı zaten bu yaptırımların böyle uygulanması aslında e, rasyonel olarak Avrupa ve Amerika için yani rasyonel bir e, şimdiki bir adım, yani böyle beklenen bir adım aslında. E, hani Çin'le alakalı aslında bir, birkaç farklı mesele de tabii aynı anda yürüdüğü için bu sadece bir aşaması. Çin'in aynı zamanda tabii ki de işte rare earth minerals dediğimiz e, az bulunan madenlerle alakalı bir e, Amerika ile bir anlaş, anlaşıp anlaşamayacağı üzerine bir tartışma var. E, gene benzer şekilde işte Tayvan meselesinden bahsettik. Yapt, zaten tarifeler, gümrük vergileri zaten ayrı bir mesele. O yüzden Çin biraz şunu hissediyor ben anladığım kadarıyla. Yani e, projeksiyonlara baktığımızda Çin bu şekilde büyümeye devam edebilirse aslında Amerika'dan daha büyük bir yani ekonomik büyüklüğe sahip olabilecek yakın zamanda. Ve Amerika'da bunu istemiyor aslında. Yani çok hani bariz çıkıp açıklamasa da istemiyor.
E, sadece büyüklükten de bahsetmiyorum aslında burada. Biraz şundan da bahsediyorum. Yeni teknolojiler açısından e, Çin bazı meselelerde şimdiden önde götürüyor. Mesela elektrikli arabalar vesaire olsun. Amerika başka meselelerde Çin'e bu birinciliği kaptırmak istemiyor. Bu ne işte A I meselesi, yapay zeka ve robotik. E, bu meselelerde de kaptırmak istemediği için aslında biraz ofansif bir siyasi anlayış izliyor Çin'e karşı. Yani normalde on yıl önce bu kadar e, böyle korumacı bir siyaset görmezdik Çin'e karşı ama bugün biraz daha bu yeni teknolojide işte yeni Endüstri dört dediğimiz, yani yeni bir Endüstri dört e, zamanında biraz daha böyle ofansif bir Amerika izliyoruz.
Yani Çin de Amerika'nın yapmış olduğu bu e, ataklara, bu yaptırımlara karşılık olarak bu e, nadir elementler, nadir metaller e, dediğimiz, madenler dediğimiz e, şeyle karşılık veriyordu bugüne kadar. Trump geçtiğimiz hafta içerisinde Avustralya ile bununla ilgili bir anlaşma yaptı. Ve dedi ki o kadar çok nadir element sahibi olacağız ki ne yapacağımızı bilemeyeceğiz dedi. E, bununla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Şimdi rakamlardan konuşalım istersen. Yani Çin dünyada en fazla nadir metal üreten ülke. Ee, yani milyonlarca ton, kırk, kırk küsür milyon ton üretiyor. Avustralya'nın ürettiği rakam bunun beşte birinden az. Ee, Amerika'da üretiyor bu arada. Amerika'da da yaklaşık bir iki milyon ton gibi bir şey üretiliyor. Ama tabii ki de yeterli değil. Ee, yani Avustralya'ya yapılan anlaşma güzel bir başlangıç ama tamamen Çin'in e, Çin'den vazgeçilmesini tamamen kapatacak bir anlaşma mı? O konuda ben net emin değilim. Bence Amerika burada aslında bir fırsat kollayabilir. Şimdi ben burada çok önemli bir ülke var bahsetmemiz gereken: Brezilya. Ee, Çin'den sonra en fazla üreten ülke Brezilya bunu. Yaklaşık yirmi milyon ton falan üretiyor. Ve Brezilya şu anda BRICS, BRICS diye bir kuruluş var bunun içinde. Yani BRICS de şey böyle yani hani Amerika e, odaklı olmak istemeyen birkaç ülkenin bir araya geldi. İşte Rusya, Çin, Brezilya, Hindistan, Güney Afrika vesaire.
Güney Afrika.
Şimdi Brezilya o yüzden biraz arada bir ülke. E, Amerika'yı çok aşırı sevmeyen bir ülke. E, ama Çin'in etkisini de yani böyle biraz kabul eden ama çok da etmek istemeyen, yine daha böyle kendi bağımsızlığını kabul eden bir ülke. Şimdi burada mesela Amerika'nın e, Güney, Güney Amerika politikası aslında bence çok önemli bir yere geliyor. Çünkü günün sonunda Brezilya gibi ülkeler anca bu açığı kapatabilecek gibi geliyor bana. Yani burada Brezilya'nın e, daha iyi bir Brezilya'da daha iyi bir ilişki kurulması bence Trump'ın da yararına olacaktır. He, Trump buna gelir mi? Gelmeyebilir. Çünkü Brezilya'nın şu an başındaki kişi Lula, e, Trump'ın çok sevmediği bir kişilik. Daha böyle sosyalist eğilimleri olan bir e, bir başkan. O yüzden biraz e, burada bir fırsat kaçırılabilir. Hatta yani direkt Brezilya'nın daha da bu B R I C S'e daha da e, kendini adamasına sebep olabilir. O yüzden hani sadece Avustralya burada yeterli ol, olmayacaktır diye düşünüyorum. Ki zaten bu maden e, şey yani üretilmesi de zor bir maden. O yüzden hani Amerika kendisi de üretmeye çalışsa büyük ihtimal e, kapatamayacaktır o açığı.
Evet, buradan e, göçmenlik başlığıyla devam etmek istiyorum. E, I C E'ın operasyonları geçtiğimiz hafta hız kesmeden devam etti diyelim. Çünkü zaten hiçbir zaman kesmemişti. Chicago'da yine operasyonlar vardı. New York'ta, e, Brooklyn'de sokağa indiler I C E polis. Ve oradaki e, özellikle seyyar satıcıları hedef aldılar. Seyyar satıcıların kaçışları ilk önce sosyal medya gündemine düştü. Daha sonra halk, New Yorker'lar organize oldular ve I C E'ı püskürttüler. Bu I C E'ı püskürtme olayını ve I C E'ın püskürtme olayından he- hemen sonra Trump'ın açıkladığı isyan yasası gerçekten yürürlüğe girebilir açıklamasını açmanı istiyorum senden.
Evet. Bu çok aslında zaten son haftalarda gördüğümüz bir şey. Ee, gene bahsetmiştik yayınımızda. Hani Trump e, böyle liberal eğilimli olan şehirlerde bu göçmenlerin korunmasını sevmiyor. Bu sebepten dolayı bu şehirlere e, olabildiğince federal güç yollamaya çalışıyor. İşte bu bir kısmı I C E'tir, işte bu göçmenlik polisleridir. Bir kısmı işte National Guard dediğimiz ulusal muhafızlar mesela bu, bu protestoları engellemek için vesaire. Ve bunun son aşamasında işte New York'ta gördüğümüz şekilde e, ciddi bir aslında e, protesto oldu ki bu hafta aslında Amerika'nın çoğu büyük şehrinde protestolar vardı. No Kings protestoları diye. Yani yani şunu demek istiyorlar. Yani Amerika'da kral yoktur. O yüzden Trump kral gibi davranmasın. E, şimdi burada hani birincisi şu. I C E her zaman bahsettiğimiz gibi I C E'ın bir bütçesi var ama bir yere kadar. Yani I C E yeri geldiğinde yerel güçlerden destek almadan aslında tam olarak istediğini yapamaz. Yani çünkü nereye gidileceğini, e, nerede kime nasıl bakılacağını işte yani çok böyle nokta atışı yapabilir en fazla. O yüzden bu daha kapsamlı bir şey olması için bence Trump biraz da zorlamak istiyor e, eyaletleri. Yani hani bana bu konuda destek verin yoksa işte e, federal gücümü kullanarak size böyle böyle yaptırımlarda bulunacağım. Bence bu çok riskli bir söylem. Yani şimdi Amerika eyalet kuruluşunda yani ilk kurulurken e, konfederasyon da aslında daha böyle bir daha da eyaletlerin arasındaki bağ, bağ çok daha zayıftı. Her eyalet kendi bir devlet gibiydi resmen.
Ve daha sonra dediler ki ya biz bir araya gelirsek daha güçlü olacağız ama hala kendi içimizde bir özgürlük korumak istiyoruz. O yüzden eyalet sistemine geçelim. Şimdi burada geçilirken federal hükümete bazı yetkiler verildi ama aynı zamanda bazı da e, önlemler alındı ki bu federal hükümet yeri geldiğinde eyaletlere çok fazla baskı yapamasın. Burada en büyük baskı, yani en büyük yetkilerden biri işte bütçeyle alakalı yetkiler var. Aynı zamanda işte ordunun olması gibi. Ee, ve işte yeri geldiğinde eyaletlere destek olması açısından mesela askeri destek olsun, muhafız desteği vesaire. Ama Trump bunu kötüye biraz kullanıyor. Kendi yani kendi açısından iyiye kullanıyor da hani eyaletler açısından kötüye kullanıyor. Ve burada eyaletlere asker göndereceğim, bastıracağım söylemi aslında biraz e, kötü bir örnek olacak. Çünkü e, yarın öbür gün demokrat bir başkan geldiğinde aynısını e, mesela işte Cumhuriyetçi eyaletlere yapmaması ne malum. Veya işte hani Obama'nın dediği gibi yani ben de gidip o zaman e, Texas valisine bunu yaptırsaydım. Texas valisi benim sözümü dinlemiyordu demesi gayet normal. Maalesef bu e, kutuplaşmanın aslında bir bir sonraki adımı ve burada biraz daha Trump öncülüğünde gidiyor. Yani böyle halkın kutuplaşması değil de Trump'ın baskısıyla oluyor. E, hani umarım, yani inşallah diyeyim, biraz daha burada yani I C E'nin yapması gereken şey aslında nokta atışı. Yani gerçekten suçlu bir kaçak göçmen varsa gider onu yakalar ve atar. Ama böyle direkt yani toptan bir şey yapması bence zaten çok doğru bir e, yaklaşım da değil.
Evet, e, buradan e, son olarak Trump'la Trump'ın hayali olan, her zaman gündeme getirdiği balo salonuyla bu, bu görüşmemizi sonlandırmak istiyorum. Şimdi orada e, inşaat başladı ve inşaat başlarken tabii ki bir yıkımla başladı. Demokratlar bunu kullandılar açıkçası söylemek gerekirse. Çok basit bir yıkımı çok büyüttüler. Fotoğraflarla gündeme getirdiler. Tarihimize, geçmişimize, kültürümüze bir ihanet dediler. E, buna cevap da çok enteresan oldu Trump tarafında. Yani bu konu hakkında ne söylemek istersin? Balo salonu ve Trump'ın hayali.
Evet. Şimdi Beyaz Saray bayağı eski bir bina. bin dokuz yüzlerin, bin yedi yüzlerin sonunda e, inşa ediliyor. Ardından bir bin sekiz yüzlerin başında bir yanıyor. E, tekrardan inşa ediliyor. Ama yani bayağı eski bir bina. O yüzden korunması da gereken bir yer bence. Bir tarihi de var.
Şimdi Trump'ın balo salonu e, isteği aslında biraz şey, yani hep bahsettiğimiz gibi Trump böyle güçlü lider seviyor. Yani güçlü lider profilinden hoşlanıyor ve onların ne yaptıklarına biraz bakıyor. E tabii ki de güçlü liderler, yani güçlü dediğimiz böyle otoriter lider diyelim aslında. Onların yaptığı şeylerden biri de böyle çok hani e, majestik böyle büyük balo salonları, sal- e, şaşalı salonlar yapıp o salonlarda e, işte mesela ne bileyim devlet büyüklerini ağırlarlar.
Şaşalı.
İşte mesela diplomatları ağırlarlar. Hani böyle şeydir. Yani onlar için bir sosyalleşme alanıdır. E, Trump bunun eksik olduğunu düşünüyor. E, bu bence zaten da- daha başka örneklerle de bağdaştırılabilecek bir e, şey e, karakter Trump'ın. Yani mesela ordu ordunun şeyini yaptı işte military parade dediğimiz ordu geçişi yaptı böyle. Ki Amerika'da hiç yapılan bir şey değil. Biraz daha böyle e, Amerikan kültürünü insanların e, beğenip herkese duyurmasını istiyor. Sanki yani tam Amerika'da e, tamam bir kültür var eyvallah duyuralım ama kendine has bir kültür. Yani illa gidip Avrupalılar veya işte Orta Doğu ülkeleri gibi e, onları izlemek de aslında ne kadar doğru bilmiyorum. Hani biraz merak da ediyorum aslında bu ballroom bitince nasıl gözükecek veya kimi çağıracak. E, bakalım yani ilginç.
Yani ben biraz haksız olduğunu düşünüyorum gerçekten. Ee, özellikle Gül Bahçesi'nde yapılıyordu büyük programlar ve gerçekten yağmurlu günlerde sıkıntı yaşanıyordu.
Hı hı.
Tamamıyla ihtiyaç olmayan, demokratların söylediği kadar anlamsız bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Tabii.
Ama tabii ki dizaynı veyahut da içerideki gösterişi tartışılabilir.
Tabii.
Ama her şeyi yani şunu açıklamak istiyorum yani. Demokratların aslında Trump'ın yaptığı birçok şeyle ilgili konuşulabilecek şeyler varken balo salonu üzerinden yüklenmek gerçekten Trump'ın elini güçlendiriyor. Evet, AmerikaArtı kanalını izlediğiniz için, bu hafta da bize misafir olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Lütfen e, yayınlarımızı takibinde bize destek olursanız beğenilerinizle, sorularınızla biz de size müteşekkir oluruz. Ayrıca Green Card'la ilgili bir sözümüz vardı. Bunun önümüzdeki hafta kimler olacağını açıklayacağız. Ve e, henüz bir açıklama yok. Biliyorsunuz bir dolarlık bir e, ücret söz konusu. Bunun bir şekilde temiz bir şekilde yapılması için anladığım kadarıyla çalışma devam ediyor. Ve hükümet kapalı dördüncü haftasında. Bunun da etkisinde olduğunu söylemişti Furkan hocamız. Biz size bilgilendirme yapmaya devam edeceğiz. Lütfen bizimle kalın. Hoş kalın, hoşça kalın.